Ha piş, ha piş, piş. Ay işe çok geç kaldım, çok geç kaldım, çok geç kaldım. Ne yapayım? Hemen üstümü giyinip çıkayım evden. Üf, koş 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 koş. Uf. Çok acele etmem lazım. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Bugün çok işim var. Arabamı binelim. Evet. Hadi. Biraz hızlı olsun. Bu yolu da hiç sevmiyorum. Dönmeli dönmeli. Neyse. Radyo açayım. Uf, başım şişti radyo radyo. Üf, ne yapsam hadi hızlı biraz gideyim. Patron beni işten kovacak. Biraz da uyusaydım. Dın dın dın. Ya küçük çocukları da burada tutmayın ya. Üf. Gel bakayım. Gelmiyor. Ne yapsam bugün hiç iş de yok. Muş. Çocuk gel bakalım, seni buradan almamız lazım. Gel bakalım. Tamam, aferin. Hadi yat bakalım. Ne bağırıyorsunuz be? Çocuğunuzu burada bırakamazsınız. Haberiniz olsun. Allah Allah ya, çocuğunu burada bırakıyor, bir de bize kızıyor. Kapat kapat. Hiç kimse de yokmuş. Aşağıdan sesler geliyor. Bu ne ya? Öf. Of, çocuk ağlıyor. Hiç sevmediğim şey. Oğlum git buradan. İşin yok zaten senin. Git. Git. İşin yok zaten. Ne duruyorsun burada? Havasına mı geldin? Git. Git. Git git. Karaböcük. Git. Git. Gitsene. Ya gitsene yavrum, git git. Birazdan ameliyat olacak galiba. Bilmiyorum, haber geldi bana öyle. Git. Git git. Çocuğum git. Git git git. Nedeni yok.
Yok. Nedeni yok. Git. Nedeni yok yok. Hadi hadi. Git git. Zaten bugün ya oradan da git. Başka birisi gelecek. Git. Oradan da git. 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 Bak benim sinirlendim. Ha, otur oraya. Neden kaplumbağa deden? Sen git git. Anlamıyor musun? İyi değilim, sinirliyim. Git. Bana güzellik deme. Güzel de deme, güzellik deme, göremedim. Tuvalete koş, tuvaletim geldi. Beş dakika sonra. Oh, tuvaletimi de yaptım, çıkayım artık. Öf, hala şu şurada, otur. Bir şey diyeceğim. Merhaba, merhaba. Merhaba. Ee, bugün dondurma yemeye gidelim mi? Gidelim mi? Ne dersin? Hayır, tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Herkese çekiliş yarın olacak. Yarın okullardan sonra. Sevgiyle kalın.